T Y T fizik denemeleri çözümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Birinci deneme ilk sorumuz. K, L, N maddelerinin kütle hacim grafikleri şekilde gibidir. Bu maddelerden eşit kütlelerde alınmaktadır. Buna göre alınan maddelerin hacimleri V K, V L ve V M arasındaki ilişki nedir? Kütle ile hacim doğru orantılıdır. Çünkü kütlenin hacmi oranı sabittir ve maddenin öz kütlesini verir. Dolayısıyla burada V K dediğimiz değer bakın eşit kütlede M aldığımız takdirde V olur. V L dediğimizde M aldığımızda arkadaşlar tam yarısı olur. V L olur. V M dediğimizde de zaten M kütlesi aldığımızda iki V olur. En büyük M, sonra K, sonra da L olur. Cevabımız bakın buradaki neymiş? Düzeltiyorum. En fazla N olur. N büyük, K, ondan sonra da L, cevap B seçeneği olur. İkinci sorudayız. Aynı düzlemde bulunan M kütleli X cismi ni Ali beş saniyede M kütleli Y cismini, bakın aynı kütle demek istiyor, Ömer sekiz saniyede eşit e, yükseklikteki raflara koymaktadır. Bu yargılarından hangileri doğrudur? Ömer ve Ali bakın aynı cismi arkadaşlar. Şuradaki M, M kütleli cismimizi alıyorlar. Aynı rafa kaldırıyorlar. Yani yaptıkları iş cismin kazandığı potansiyel enerjisine eşit. Yani M G H'a eşit arkadaşlar. Burada yaptıkları işler eşit. Bir de güç hesaplayalım. Güç birim zamanda yapılan iş demektir. Şimdi Ali kaç saniyede yapıyordu arkadaşlar? Ali'yi hemen yazalım. Ali beş saniyede yapıyordu. Ömer kaç saniyede yapıyordu? Ömer de sekiz saniyede yapıyordu. Aynı işi. Ali'nin gücü Ömer'den büyüktür. Evet doğru. Daha kısa sürede yaptığı için. Ali'nin yaptığı iş Ömer'in yaptığı işten küçüktür. İşler aynı, aynı potansiyel kazandırıyoruz çünkü cisimlere. Ali ve Ömer'in yaptığı iş eşit büyüklüktedir. Evet doğru. O halde cevabımız bir ve üç olacak. E seçeneği. Üçüncü sorudayız. Isı alışverişi yapan maddelerin sıcaklığı değişir veya hal değiştirir. Buna göre olayların hangileri ısı, ısı alışverişiyle ilgilidir? Derin dondurucuya kona, konulan etin donması. Ne olacak arkadaşlar? Etle e, ortam arasında ısı alışverişi olacak ve et ısı kaybettikten sonra bakın ısı kaybettikten sonra donacak, alışveriş var.
Derin dondurucudan çıkarılan dondurmanın erimesi. Ortam sıcak, dondurma soğuk, aralarında ısı alışverişi olacak. Zaten ısı alışverişinin tek sebebi sıcaklık farkıdır. Bu da doğru. Isı alan tenceredeki suyun kaynaması ısı alışverişi olduğunu zaten buradan anlıyoruz. Isı alan diyor. bir, iki, üç cevap E seçeneğidir. Dördüncü sorudayız. İç direnci önemsiz üretici eşit dirençler şekli gibi bağlandığında anahtar açıkken ampermetreden geçen akım şiddeti I, voltmetrenin ölçtüğü değer de V'dir. Devredeki anahtar kapatılırsa I ve V nasıl değişir? Devrede anahtar açıkken bakın, bakın arkadaşlar ne oluyor? Akım buradan yola çıkıyor. Bir kısmı buradan, bir kısmı buradan geçiyor. Voltmetre üzerinden geçemedikleri için birleşiyorlar. Bakın buradan geliyor ve anahtarımız açık. Evet. Bunun üzerinden diğer direncimizin üzerinden ne yapıyor? Devreyi tamamlıyoruz. Şimdi ne oldu? Önce eşdeğeri hesaplayalım. Burada R bölü iki oluşur. R bölü iki artı bunlar da birbirine seri iki R. Buradan beş bölü iki R diye bir değer çıkar. İlk durumdaki eşdeğer direncimiz R eş. Kapatılınca ne olur? R eşi tekrar hesaplayacağız. Anahtarımızı kapattığımızda burası kısa devre olur. Bakın şurası kısa devre. Niye? Akım bunun üzerinden geçmez. Buradan geçer. Anahtarı kapattığımızda. O halde R eşimiz ne olacak? R bölü iki artı R'den R bölü iki artı R'den üç bölü iki R olur. Şimdi V'miz eşit I çarpı R eş olduğuna göre biz bunlardan V'yi elde edebilmek için bir katsayı belirleyelim. Mesela otuz burayı <clears throat> altı ile çarpsam arkadaşlar ne yapar? on beş eder. Burayı da on ile çarpsam on beş eder. Yani şuradaki ilk durumdaki I değerimiz ilk altı ile çarptığımı düşünüyorum. Son değerimizle bakın on ile çarptığımızda on, otuz bölü iki on beş. altı, otuz bölü iki on beş. Demek ki akım artıyor. Akımımız artar, artar, artar. Peki potansiyel fark ne olur? Buradaki akım artınca bakın, akım artınca buradan geçen akım da artmış olacak. Buradaki voltmetre bu direncin üzerindeki gerilimi okuduğu için o da artmış olacak. Cevabımız B seçeneği olur. Beşinci sorudayız. Bir ışık kaynağı üzerinde dairesel boşluk bulunduran engel ve perde şekli gibi yerleştirilmiştir. Buna göre yargılarından hangi, hangileri doğrudur diyor. Işık şiddeti artırılırsa perde üzerindeki aydınlanma şiddeti artar. Aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D karedir. Bakın. I ışık şiddeti D değişmezken I artırılırsa aydınlanma şiddeti E de artar. Doğru.
Kayna, ışık kaynağı engelden, ışık kaynağı engelden uzaklaştırılırsa perde üzerindeki aydınlık alan azalır. Evet, geriye aldığımızı düşünelim. Işın ne olacak arkadaşlar? Biraz daha böyle birbirine yaklaşacak ve buradaki aydınlık alanımızı küçültecektir. Yani biraz düz çizdiğimizde zaten göreceksiniz. Ben burada biraz eğik çizdim ama azalır. Bu da doğru. Diyor ki engel perdeye yaklaşırsa ışık akısı azalır diyor. Işık akısı ışık miktarıyla doğru orantılıdır. Yani şimdi şuna bakalım. Sileyim burayı tekrar bakın arkadaşlar. Şu daire buraya geldiğini düşünün. Bu dairenin buraya geldiğini düşünün. Şimdi şu ışınlar artık geçemeyecek. Sadece iç, bunun içindekiler geçecek. Yani alt taraftan gelen ışınlar geçecek. Düşünebilir miyim? Bakın. Daha önceden şu ışınlar geçip perdeye düşüyordu. Ama ışın miktarı ne oldu? Azaldı. Şu aradakiler geçemedi. O halde ışık akısı da azalır. Bu da doğru. Cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar. Evet, altıncı sorudayız. Bir ışık kaynağından çıkan kırmızı ışık prizmada kırılarak perde üzerindeki K noktasına çarpmaktadır. Bu ışığın prizmada kırıldıktan sonra perde üzerindeki L noktasına çarpması için işlemlerden hangisi yapılması gerekir? Prizmanın indisini artırmak. Evet, indisler arasındaki fark, yani burası prizmanın indisine bakalım. N bir diyelim, ortamınkine de N iki diyelim. N bir ile N iki arasındaki fark arttıkça ışığın kırılma miktarı da artar. Sapma miktarı da artar. Dolayısıyla bizim ışığımız neye düşebilir? Bu doğru. Ortamın indisini artırmak. N ikiyi artırırsanız fark azalır ve kırılma azalır ve ışık daha yukarıya sapar arkadaşlar. Olmadı. Bu yanlış. Kırmızı ışık yerine mavi ışık kullanmak. Evet. Kırılma sıralamasını hatırlarsanız kutu sayamam dediğimizde bakın e, kırmızı yerine mavi diyor. Mavi daha çok kırılacak. Aşağılara düşecek. L noktasına çarpabilir. Doğru. bir ve üç cevabımız D seçeneği olur. Yedinci sorudayız. Düşey kesiti şekildeki gibi olan eşit bölmelere yerleştirilmiş boş kap sabit debili musluk ile doldurulmaktadır. Buna göre kabın tabanına yapılan sıvı başı, basıncı zaman grafiği nasıl olabilir? Geniş bir kap, burası gördüğünüz gibi dar bir kap ve genişleyen bir kap. Burayı iki T sürede doldurursa arkadaşlar, burayı T sürede doldurur. Burayı da daha, bakın burada şöyle düşünün. iki T, T, burasında bir buçuk T şeklinde doldurur düşünüyoruz. Şimdi bak burada hangisinde doğru? iki T derken bakın şuraya dört saniye, iki saniye, buraya dört saniye demiş. Bu A şıkkında bu uyuyor. Peki şurası ne yapar arkadaşlar? Evet, dört saniye demiş. Buradan bu tarafını da altı ile sekiz, ha, tam orada değil, bakın sekiz, iki saniyede burayı kastetmiş. Ee, buradaki biraz daha bir buçuk, yani bir buçuk olunca üç olmasa dokuz. Evet, evet, evet. Bakın şuraya kaymış gördüğünüz gibi doğru. Evet. Burada iki T, T ve buraya kadar dokuza kadar kaydığı için cevabımız bu olur. Bu da benziyor ama arkadaşlar önceki bakın kap daha geniş olduğu için daha uzun sürede dolması lazım. Bunlar zaten doğru değil. Bu da hızlı artış gösteriyor. Bunlar zaten doğru değil. Buradaki kap genişlerken yavaş artış göstermesi lazım. Cevap A seçeneği olur.
Kütle numarası ardışık olan X, Y atomlarının periyodik sistemdeki yeri şekildeki gibidir diyor. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Evet, ardışık olduğunu söylediği için o zaman e, periyodik sistemde yan yana olduklarından dolayı temel enerji düzeyleri yani periyotları yani baş kuantum sayıları aynıdır. O halde X atomunun biri atom numarası on bir, nötron sayısı on iki, kütle numarası yirmi üç. Diğeri de proton sayısı on iki, nötron sayısı on iki ve kütle numarası yirmi dört olduğunda ne yapar bunlar? Ardışık olur. Dolayısıyla e, aynı enerji seviyesinde bunları tamam. X ve Y izoton atomlardır. Nötron sayıları aynı olduğu için izotondurlar. Periyodik cetvelde aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe atom çapının küçüldüğünü biliyoruz. Dolayısıyla X'in çapı Y'den büyüktür. O zaman bu seçenek de doğru. Doğru cevabımız E seçeneği olur.
Yukarıda verilen türler arası etkileşimlerden hangileri polar moleküller arasında meydana gelir? E, polar molekül neydi? Üzerinde kalıcı artı ve eksi kutupları olan yani e, dipol moleküller. Hidrojen bağlarında nasıl oluyordu? Hidrojen atomunun fon elementleriyle etkileşimi sonucunda e, meydana gelen moleküller arasındaydı ve bu moleküllerin kalıcı dipolleri vardı. Dolayısıyla burada vardır. E, dipol dipol etkileşimleri zaten iki kutuplu moleküller demektir. Burada da vardır. İyonik bağlarda ise artı ve eksi yüklü tanecikler arasında meydana gelen çekim kuvvetleri olduğundan dolayı e, burada atomların iyon halleri söz konusu. Dolayısıyla burada moleküller arası değil atomlar arası, atomların oluşturduğu iyonlar arası bir çekim kuvveti var. Dolayısıyla e, üç numara olmaz. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Yukarıda verilen madde çiftlerinden hangilerinin mol sayıları birbirine eşittir?
Eşit mol sayıda hidrojen atomu içeren metan ve propin gazları diyor. Bakıyoruz her birinin bir molünde dört mol hidrojen atomu olduğu için bunların e, mol sayıları eşittir. Doğru. Eşit kütlede oksijen atomu içeren diazot, trioksit ve kükürt trioksit gazları için diyor. Yine baktığımız zaman e, oksijen gazlarının mol sayıları eşit. Biz biliyoruz ki mol sayısı e, neye eşittir? Kütle bölü molekül ağırlığı. Dolayısıyla kütle ile mol sayısı arasında doğru orantı vardır. Eşit kütlede alınınca ve mol sayıları da eşit olunca e, ne oluyor? Buradaki madde çiftleri mol sayıları birbirine tabii ki eşit olmuş olur. Avogadro sayısı kadar atom içeren, yani bir mol atom içeren, şöyle baktığımız zaman e, metan gazının içerisinde beş mol atom var. bir molünde. E, burada da krom üç oksitte de krom e, üç oksitte de beş mol atom var. E, dolayısıyla bunlardaki atom sayıları eşit olunca mol sayıları da birbirine eşittir deriz. Yani A seçeneği doğru cevap olur. Aşağıda verilen çözeltilerden hangisinin pH değeri yanlış verilmiştir ya da yanlıştır diyor. Sabunlu su baziktir. Dolayısıyla pH yediden büyük olur. Doğru. Sirke asetik asitin yüzde dörtlük çözeltisi olduğu için asit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla pH yediden küçük olur. E, domates suyu asidiktir. pH yediden küçük olur. Avokado, avokado suyu acımsı bir tadı olduğu için bazik olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yediden büyük olur. Mide öz suyu kuvvetli bir asittir. Yani hidroklorik asittir. Dolayısıyla pH'i bire yakındır. yediden küçük olması gerekir. E seçeneği yanlıştır. Yukarıdaki şekilde birbirine pompa yardımıyla bağlanan birinci kaptaki kırk sekiz gram saf karbon, ikinci kapta ise kırk sekiz gram oksijen gazı bulunmaktadır. Bir öğrenci laboratuvar ortamında yapmış olduğu bu deneyde ikinci kaptaki oksijen gazının tamamını birinci kaba pompalıyor. Bir süre sonra kömür tozdan yarısının kaybolduğu, diğer yarısının aynen kaldığı ve kabın sıcaklığının arttığı gözleniyor. Kabı hassas tartı ile tarttığında başlangıç kütlesiyle aynı kütlede olduğunu gözlemliyor. Buna göre öğrenci yapmış olduğu bu deneyle aşağıdaki sonuçta hangisine ulaşamaz? Önce burada tepkimede verilen maddeleri denkleme yazalım. Onun üzerine göstermiş olalım. Kömür ve oksijenin yanmasına karbondioksit gazı açığa çıktığını biliyoruz. kırk sekiz gram kömür, kırk sekiz gram oksijen, kırk sekiz gram oksijen tamamı harcandığında yirmi dört gram karbon harcandığı söyleniyor. Kütlenin korunum kanuna göre yetmiş iki gram ne yapar? Karbondioksit oluşur. yirmi dört gram da karbon artar. O halde Kimyasal tepkimeler ısı açığa çıkar. Zaten kabın ısındığını burada ifade ediyor. Dolayısıyla egzotermik bir tepkime doğru. Kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Hassas teraziyle tarttığında başlangıç kütlesiyle son durumda kütlenin aynı olduğunu, dolayısıyla kütlenin korunduğunu da anlıyoruz. Bir bileşik oluşturan elementler arasında sabit bir oran vardır. Burada karbondan yirmi dört gram harcanırken oksijenden kırk sekiz gram harcandığı ve yirmi dört gram artması e, belli bir oran olması gerektiğini gösterir. Aynı elementler arasında farklı türde bileşikler oluşabilir. Burada e, farklı bileşikleri bize çağrıştıracak veya ispat edecek herhangi bir bilgi yok. Bu bilgi hatalı. Kimyasal tepkimeler sonucunda maddenin fiziksel hali değişebilir. E bakıyoruz burada ne yapıyor? E, kömür katısı tepkimeye girdiği zaman e, karbondioksit gazına dönüşüyor. Yani katı bir madde gaza dönüşebiliyor. Dolayısıyla fiziksel değişimin de olduğunu buradan çıkartabiliriz. Çıkartamadığımız bilgi D seçeneği olmuş olur. Yukarıda verilen gazlardan hangileri doğrudan asit yağmurlarına neden olmaz? Şimdi asit yağmuru oluşabilmesi için asit oksitlerin olması lazımdı. Ametal oksitlerine biz ne diyorduk? Asit oksit diyorduk. Dolayısıyla kükürt trioksit bir asit oksittir ve havadaki su buharıyla birleştiği zaman sülfürik asit oluşumuna neden olur. Aynı şekilde yine bir ametalin oksijeni zengin bileşiği olan diazot pentooksit suyla tepkimeye girdiği zaman nitrik asit dediğimiz kezzap asidinin oluşmasına neden olur. Ancak e, burada azot gazı, atmosferde bulunan yüzde yetmiş sekiz oluşturan azot gazı e, direkt suyla tepkimeye girerek herhangi bir asit oluşumuna neden olmaz. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Yukarıda verilen ayırma çiftlerinden, ayırma yöntemi çiftlerinden hangileri aynı temel kurala dayanır diyor. Özütleme neydi? Özütleme bir maddenin içindeki kimyasalın başka bir çözücü yardımıyla ortamdan ayrılması. Mesela şeker pancarındaki şekerin sıcak suyla ortamdan uzaklaştırılması gibi. Dolayısıyla burada çözünme olayından yararlanıyoruz. Diyalizde ise tanecik büyüklüğü farkından yararlanıyoruz. Kanda bulunan büyük moleküller, yağlar, proteinler, karbonhidratlar seçici geçirgen zardan geçmeyip işte minerallerin ve su moleküllerinin geçmesi. Dolayısıyla burada tanecik büyüklüğüyle çözünürlük kıyaslanmış. Bu olmaz. Ayrımsal kristallendirmede ise iki farklı katının çözünürlüğü farklı olan iki katının bir çözücü yardımıyla e, farklı miktarda çözünüp sonra çözeltinin soğutulmasıyla çöktürülmesi işlemine dayanıyor. E, dolayısıyla burada çözünmeden faydalanıyoruz. Özütlemede de bir önceki işlemde bahsettik. E, yine çözünürlük farkına yararlanıyoruz. Dolayısıyla e, burada temel kural aynı ikisinde.
E, diyalizde biraz önce ifade ettik. Ne vardı? Tanecik büyüklüğünden faydalanıyoruz. Elemede ne yapar? Yine farklı büyüklükteki tanecikleri çeşitli elek kullanılarak ya da elektürleri kullanılarak birbirine ayırmasına dayanır. Yine e, bu iki e, ayırma yönteminde tanecik büyüklüğünden faydalanmış oluyoruz. Yani temel kural yine aynı. O halde cevabımız iki ve üç olur. D seçeneği doğrudur.
Ökaryot hücrelerde hücre zarında bulunan karbonhidratlar ile ilgili hangileri yanlıştır? Hücre zarında bulunan karbonhidratlar zar yapısında bulunan protein ya da lipitlere bağlı olarak bulunurlar. Proteinlere bağlı bulunduğu zaman glikoprotein, glikoprotein adını alır. Lipitlere bağlı bulunduğu zaman glikolipid ismini veriyoruz. Bu glikoprotein ve glikolipidler hücre zarına pek çok özellik kazandırır. Bunlardan bir tanesi kimliktir. Hücre zarının hücrenin kendine özgül bir yapı kazanıp hücrelerin birbirini tanımasında önemli bir rol oynar. Glikoprotein ve glikolipidlerin böyle bir görevi vardır. Dolayısıyla ikinci bilgi de doğrudur. Karbonhidratların proteinlerle birleşmesi ribozom organelinde meydana gelir. Bu bilgi yanlıştır. Bu bilginin hatası şudur. Ribozomda meydana gelmez bu olay. Golgi aygıtında gerçekleşir. Dolayısıyla bizden yanlış olan sorulduğu için cevabımız C'dir. Yukarıda verilen besin maddelerinden hangileri endositoz ile hücre zarından hücre içine alınabilir? Endositoz terimi üzerinde birazcık duracak olursak, e, hücre zarının besini sararak içeri alması veya hücre zarının cep oluşturarak besinin içeri dolmasını sağlayıp hücre içine alması olaydır. E, birincisi fagositoz, ikincisi pinositozdur. Burada ikisine birden endositoz diyoruz. Şimdi endositozun özelliği şudur. Zardan, zar üzerindeki geçitlerden geçemeyecek kadar büyük moleküller geçitlerden geçemediği için zarla sarılarak hücre içine alınmaktadır. Yani büyük moleküller bu yolla alınır. Burada e, soruda bahsi geçen molekülleri incelediğimiz zaman proteinler çok büyüktür, zardan geçemez. Glikoz geçebilir. Glikojen, glikozun polimerdir, büyük kompleks bir moleküldür. Porlardan geçemez, endositozla alınır. Su rahatlıkla geçebilir, mineral rahatlıkla geçebilir, küçük moleküllerdir. Burada cevabımız bundan dolayı bir üç olup C şıkkı olmalıdır. Kemoototrof bir bakteri türünde aşağıda verilen yapılardan hangisi bulunmaz? Burada dikkat edeceğimiz iki husus var. Birincisi bakteri türü, ikincisi kemoototrofluk. Kemoototrof bir canlı kemosentez yapar. Kemosentez ile inorganik bileşiklerden organik bileşik üretir. Bakteri dediğimiz zaman ise biliyorsunuz prokaryotlar içerisinde iki alem var. Yani bakteri alemi ve arke alemi, bunlar prokaryot hücre yapısına sahip canlılardır.
Bakterilerde hücre çeperi bulunabilir. Ribozom bütün bakterilerde bulunur. Sitoplazma bütün bakterilerde vardır. Metabolik olaylar sitoplazmada olur. Hücre zarı yine bütün bakterilerde vardır. Çeper ile sitoplazma arasında bulunan bir bariyerdir. Endoplazmik retikulum bakteride olmaz çünkü prokaryot hücrelerde zarlı organeller bulunmaz. Endoplazmik retikulum tek zarlı organellerdendir. Cevabımız burada E'dir. Bir tavşan popülasyonunun bazı etkenlere bağlı olarak birey sayısındaki değişim grafikte gösterilmiştir. Birinci ve ikinci bölgede, grafiğin bu bölgelerinde bu değişimin nedenleri bizden sorulmaktadır. Birinci bölgeyi incelediğimiz zaman tavşanların sayısının azaldığını görmekteyiz. Yani olumsuz bir etken var burada. Olumsuz etkenler neler olabilir? Avcı sayısı, tavşanı avlayan, onunla beslenen canlıların sayısının artması. Dolayısıyla tüketilen, avlanan tavşan sayısı artar. E, popülasyonlar küçülür. İçe göç artarsa bu olumlu durum, e, popülasyon büyür. Bu olmaz. B şıkkını burada hemen eliyoruz. Dışa göçler artarsa yine popülasyonlar küçülür. Bu olabilir. Besin miktarı azalırsa olumsuz bir durum. Popülasyonun küçülmesine neden olur. Avcı hayvan sayısının az olması bu olumlu bir durumdur. Popülasyonun büyümesine neden olur. Azalmasına neden olmaz. Bunu da çiziyoruz. Şimdi burada elimizde üç şık kaldı. Grafiğin ikinci bölümüne baktığımız zaman birey sayısı artmış, popülasyon tekrar büyümüş. O zaman popülasyon için olumlu durumlara bakmamız lazım. Besin miktarının artması olumludur. Popülasyonun birey sayısını artırır. Avcı hayvan sayısının artması olumsuz bir durumdur. Birey sayısını azaltır. C'yi burada eliyoruz. Dışa göçlerin artması olumsuz bir durumdur yine. Bunu eliyoruz. Elimizde ne kaldı sadece? A şıkkı kaldı. Cevabımız A olacaktır. Aşağıdaki soy ağacında otozomal çekinik özelliği taşıyan bireyler taralı gösterilmiş. Soru işaretiyle gösterilen bireyin baskın fenotipli ve dişi olma olasılığı isteniyor. Bakın iki faktör var burada. Bunlardan birincisine X diyelim, ikincisine Y faktörü. İki faktörü düşünelim. Şimdi baskın fenotipli olma olasılığı X nedir? Ee, taralı birey küçük a küçük a ise, bu taranmamış olanlar ise büyük A ise, genotipini düşündüğümüz zaman bu alellerden, küçük a'lardan biri anneden, biri de babadan gelecek. Anne baba heterozigot olacaktır. Burada bakın, anne baba heterozigotsa bir çocuğun baskın olma özelliği nedir? Şöyle düşünecek olursak büyük A küçük a. Çaprazlama yaptığımızda şöyle bir durum ortaya çıkar.
Bakın küçük a küçük a, yani bir, üç bölü dört oranında baskın, bir bölü dört oranında nedir? Çekinik fenotipli olabilir. Demek ki X burada, X baskın olma durumu üç bölü dörttür. X üç bölü dört. Dişi olma olasılığına Y dedik. O da bir bölü iki çocuğun dişi olma olasılığı. bir bölü iki çarpı üç bölü dört, o da nedir? üç bölü sekiz yapacaktır. Cevabımız burada C şıkkıdır. Yukarıda bal arılarında görülen üreme olayı şematize edilmiştir. Bu şemada bir, iki, üç numaralı yerlere ne yazılmalıdır? Bakınız, kraliçe arı ikendir. Kromozom sayısı yarıya düşmüş, yumurta oluşmuş. Mayozda kromozom sayısı yarıya düşer. Dolayısıyla birinci bölünme tipi burada mayozdur. Erkek arı N, spermler de N'dir. Kromozom sayısı değişmemiş. Demek ki e, spermler mitoz bölünmeyle oluşmuş. Çünkü mitozda kromozom sayısı değişmez. Sperm ve yumurtanın birleşip zigotun oluşmasına ise ne diyoruz? Terim olarak döllenme diyoruz. Bu üç terimin bir arada bulunduğu şıkkı aradığımız zaman mayoz, mitoz ve döllenme, cevabın B olduğunu burada göreceğiz.